Herkese selam. Ben Saliha. Bu babam. Ve şimdi Safir'deydik arkadaşlar. Yani ben eve gidiyorum. Eve gidene kadar video çek çekmeme izin veriyor musun?
Tabii ki.
Duydunuz, izin veriyor. Arkadaşlar neredeyse yüz bin aboneye ulaştık.
yüz elli bin.
Ya işte yüz elli bin aboneye ulaştık. İnşallah bir milyon abone olabiliriz. Tam bilmiyorum nasıl olacağını. Safir'deydik. Ya ilk arkadaş ilk sefere gittiğimizde çok yağmur yağ yağmıyordu. Sonra bir baktım. Gibi babamla bir gidiyoruz, gözlerimi çizik kar dolu arkadaşlar. Adam ne? <laughs>
Sonra
Sonra arkadaşlar biz ilk gittiğimizde hiç kar yoktu.
ah, konuş kızım.
Sonradan böyle bir kar yağmaya başladı. Biz babamla şok olduk böyle. Gözlerimiz böyle açık. Ne oluyor lan? Yani dışarı çıktık, babam dedi ki <laughs> saçıma su damladı. Hadi gel işte parkur yapalım dedi. E tabi öyle parkur değil. Yani eve gitmece parkur. Ben dedim baba ver telefonu, video çekeceğim. Al, kaptım telefonu elinden. Video çekiyorum şu an, kendisi burada. <laughs> Kardeşimin waffle ve karamel macchiato işinde haberi yok. Yani kesin yüzde benim annem göstermiştir arkadaşlar. Şu an ter akıyor diyecektim ama babası geldi o
Ama öğrenirse yakacak seni.
Ama öğrenirse
Ya öyle sulamlar.
öğrenirse <laughs> öğrenirse beni öldürecek yani. O derece. Annem, annem yüzde yüz eminim arkadaşlar. Annem der ki <laughs> hayatım sen niye buna bu kadar pahalı mı aldın?
Ne?
Pahalı mı aldın? Aa, babam derse evet. Annem böyle yapar. Ömer o paralar ona mı gitti? Sonra dersin ki benim param yok, param yok. Aynı böyleler. Ben annemi biliyorum çünkü arkadaşlar yani. O derece.
Ateş yılan Merdan.
Babam yine böyle ara sıra ateş yılan ben diyor. Bazen ejderha diyor. <laughs> Ejderha, ejderha, ejderha diyor.
Ejderha, ejderha.
Öyle işte. Heh.
Hadi el salla kapatalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben yarın ya da bir yıl sonra video açarım.
Bir yıl sonra.
Görüşürüz. Bay bay.